Amerikan Dışişleri Bakanı Ankara Büyükelçisi'ne şu kriptoyu, gizli yazıyı gönderdi.
Evet.
Bu yazıda ne diyor? Diyor ki Erbakan yeni bir dünya kuruyor. Müslüman ülkelerle birleşiyor. Biz bunu kabul edemeyiz. Bunu buradan mutlaka önlememiz lazım. Demokratik yoldan önleyemeyiz. Çünkü halk Erbakan tutuyor. Seçime gitsek daha kuvvetli gelir. Öyleyse askeri ihlal yapacağız.
Peki askerleri nasıl ikna ettiler sizce?
Askerleri ikna etmediler. Askerler 708 bin kişilik Türk ordusu milli görüşe en sağlam bağlı olan kuruluşumuzdur. Fakat emir komuta zincire bağlı olduğu için 7-8 kişilik üst kademede bir junta kurdunuz mu istediğinizi yapabiliyorsunuz. Bünyesi itibariyle, otoritesi itibariyle kuruluşu.
Her zaman böyle midir sizce?
Hayır. 200 seneden beri, Emanuel Karasu'dan beri. Eskiden de müfet olaylar olmuştur ama bizim 1000 yıllık tarihimizde asker her zaman yönetime saygılı olmuştur, bağlı kalmıştır.